Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu hafta itibariyle en çok önerilen hisselere bakalım. Şu baktığımızda Ford Otosan 7 aracı kurum tarafından önerilmiş. Çimsa 8 aracı kurum tarafından önerilmiş. Türk Hava Yolları 8 aracı kurum tarafından önerilmiş. Koç Holding yine 8 aracı kurum tarafından önerilmiş. Akbank 8 aracı kurum tarafından önerilmiş. Garanti Bankası 9 aracı kurum tarafından önerilmiş. Turkcell 9 aracı kurum tarafından önerilmiş. Pegasus 11 aracı kurum tarafından önerilmiş. Petkim 11 aracı kurum tarafından önerilmiş. Anadolu Efes 12 aracı kurum tarafından önerilmiş. Evet, şimdi gelelim bu hafta itibariyle bu hisseler nasıl bir performans göstermiş. Hep beraber onlara bakalım. Evet, endeks bu hafta %4.6'lık iyi bir performans gösterdi. Gerçekten muazzam bir şekilde yükseldi. Bakalım peki hisseler nasıl yapmış? Ford Otosan bu hafta %8.8 gibi çok çok iyi bir performans göstermiş. Sıradaki hissemiz Çimsa 8 aracı kurum tarafından önerildi. Çimsa bugün %1.4 düşmüş. Peki Çimsa'nın bir haftalık getirisi nasıl, ona bakalım. Bir haftada %3'lük bir getiri yapmış ve endeksin altında kalmış. Bir diğer hissemiz Türk Hava Yolları 8 aracı kurum tarafından önerildi. Evet, kuş bu hafta gayet iyi uçtu. Ve iyi uçtu ve bir haftalık getirisi %2. Ama geçtiğimiz hafta çok çok iyi yükselmişti. Onun da etkisiyle birazcık endeksin altında kalmış görünüyor. Sıradaki hissemiz Koç Holding 8 aracı kurum tarafından önerilmiş. Koç Holding bu hafta %4.6 endekste birebir aynı performansı göstermiş. Şimdiki hissemiz ise bir banka hissesi. Akbank yine 8 aracı kurum tarafından önerilmiş. Akbank bugün %2.3 yükseldi. Bir haftalık getirisine baktığımızda Akbank'ın %4, endeksin bir miktar hafif de altında kalmış görünüyor. Bir diğer banka hissesi Garanti Bankası 9 aracı kurum tarafından önerildi. Bugün %1'lik bir yükseliş gösterdi. 7 günlük getirisi %4.7, endekste birebir aynı. Şimdi telekom tarafına geçelim. Telekom tarafında bu hafta önerilen hisse Turkcell'di. Turkcell 9 aracı kurum tarafından önerildi. Bugün %1.1 düşüş gösterdi. Son bir haftalık getirisi ise %3.2 ile endeksin altında kalmış. Bir diğer havacılık hissemiz Pegasus. Bu hafta Pegasus 11 aracı kurum tarafından önerildi. Pegasus'a baktığımızda bugün %0.5'lik bir düşüş gösterdi. Son bir haftalık getirisine baktığımızda %1. Tabi burada MSCI endeksinin baskısı devam ediyor.
Hisse her ne kadar MSCI endeksinden alt gruba çıkmış, geçmiş olsa da burada zaman zaman fonların satışlarıyla karşılaşabiliyor. Tabi burada 26 Ağustos'ta önemli bir tarih olmaya devam etti. Burada bakalım nasıl olacak? 26 Ağustos'u hepimiz bekliyor. Çünkü orada çıkış için son tarih. Evet, Petkim 11 aracı kurum tarafından önerildi. Bugün de %3.2'lik iyi bir yükseliş var ama son bir haftadaki yükseliş %13.8, muazzam bir yükseliş. Rekor kırdı. Endeksi 4'e katladı. Gördüğünüz gibi Petkim tarafında gerçekten çok çok iyi bir yükseliş yaşadı 11 aracı kurum. Tabii burada Petkim'le alakalı Sokar burada bir yatırım kararı vardı. Mutlaka herkes zaten okumuştur haberi. Onun sebebiyle ondan dolayı da iyi bir yükseliş, iyi bir ralli yaşadı. Bir diğeri de Sasa'ydı. Sasa'da da yine yatırım haberiyle beraber orada da iyi bir yükseliş yaşandı. Anadolu Efes %1.1 yükseldi, düştü bugün. Son bir haftalık getirisi %2,5. Anadolu Efes'te 12 aracı kurum tarafından önerildi. Ancak getirisi bu hafta endeksinde oldukça altında kalmış görünüyor. Evet, sizlere bu hafta en çok önerilen hisseleri sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.